Merhaba arkadaşlar, 11. bölüme devam ediyoruz. Biliyorsunuz <clears throat> bu kauçuk ve dizel üretimiyle uğraşıyoruz. Ve uğraşırken de atık su problemimiz vardı. Bu arada bu tasarımda minik bir hatamız var aslında. Şöyle ki buradan dizel alıyoruz. Bunu depolamalıydık. Doğrudan vermemeliydik. Onu açıkçası beğenmedim bunu. Bunu bir şey halletmemiz lazım. Şu değerli kısmını bir şey yapalım. Yıkalım. Oyunu tutmamız lazım tabii. Üretim seçili değilmiş diyor. Seni seçelim tabii bu arada. Sen ürete dur. Gerçi fazla üretemeyeceksin. Çünkü atık su sorunu yaşıyoruz. İşte bu planlayarak yapma sistemi çok güzel. Orada uyuduk resmen. Diyeceksiniz ki neden benzini depolayıp da depolamak yerine doğrudan şu anda yaptığımız gibi vermiyoruz. Şunun için yapmıyoruz. Çünkü benzin bize sadece kauçuk yapmak için lazım değil biliyorsunuz. Bir benzin bir de çok lazım olacak. Muhtemelen bizim ikinci oraya bir kardeş tesis daha kurmamız lazım gelecek. Onlar hepsi hep birlikte oradaki benzinleri, yani hem kauçuk için hem kamyonlar için bayağı ciddi benzin gideceğini düşünürsek orada ciddi bir depolama da gerekiyor. Şimdi şöyle yapalım. Bu ağacın orada olması çok kötü ya. Çeksek bir türlü, çekmesek bir türlü. Tabi bu buraya gitmeyecek şimdi. Biraz daha yıkmamız gerekecek. Muhtemelen. Böyle oluyor mu bakayım? Galiba oluyor.
Absürt bir tasarım oldu ama yani yapacak da bir şey yok. Şöyle ki bunu yapmak zorundayım çünkü bunu yapmazsam bu küçük kamyonları geçemezdi buradan. İleride büyük kamyonlar gelecek. Onu da o zaman düşüneceğiz artık. Nasıl biz bunları şey yaparız diye. Birleştiririz diye. Şimdi bu her seferinde depo kullanmak da bize pahalıya patlıyor aslında ama malzeme anlamında. Bir de şu ağacın kesilmelerini de söyleyeyim de. Buralar bize lazım olacak felaket halde. Evet. Bunlar da ilk fırsatta kesilsinler. <clears throat> Şimdi borumuz tamam. Sen de yapsınlar. Sen de burada güzel biriktireceksin. Yaptığımız dizeli bu şekilde burada depolamış olacağız. Şimdi şunu da yıkalım buradan. Şöyle tamam. Bizim oyun hızlanmış bu arada. <laughs> Niye öyle olmuş? Hızlı hızlı geçiyor. Gerek yok ona. Bakın dizelimiz birikmeye başladı. Burada şimdi dizel buna lazım. Buraya ne lazım? Kömür de gerekiyor. Tamam, bunu kömürlü şimdilik getiriyorlar. Ha, şimdiliğe gerek yok. Biz bunu zaten burada şöyle de orada çıktı gereken yer neresi? İki yerden mi? Ha, tamam. Şuraya koyalım ayağı. Koyduk mu bir türlü? Şöyle yapsak. Buradan da buraya. Öyle bir şey yapsak ne oluyor? Nasıl oluyor? Kamyonlar buradan hayatta geçemezler. Olmadı. Olmadı o. Bu olmadı. Bunu bir silelim. Kömürü direkt vermeye çalışıyorum gördüğünüz gibi. Bir kere şunu şuraya verdirtelim zaten. Onda bir şey yok. Bunu da yapsınlar. Bu kömürünü buradan direkt alıyor olacak. Şimdi buranın kömürü meselesi var. Bunu da şöyle verelim. Buradan araba geçmesin aklıma. Ne yapayım yani? Direkt alsın. Yakıtını alacak.
Buradan kirli su geçme olayı olacak. Onu hatırlarsanız bir önceki bölümde yaparken sonraya bırakmıştık. Ama tabii bir yere kadar o sonra olayı. Bizim bu seviyede evet şuradan evet yapabileceğiz herhalde. Tamam, güzel. Buranın kirli suyu nereden çıkıyor? Oradan çıkıyor. Tamam, güzel. Şu şöyle bir dursun. Hatta şöyle ve şöyle, tamam, güzel. Bu da kirli suyunu buradan alsın. Buraya dahil olsun. Diyeceğiz diyemedik. Yani şöyle olsun, tamam, sıkıntı yok. Şimdi bu arkadaşların burada kamyon girme ihtiyaçları var mı? Yok. Niye yok? Çünkü bu buradan kömürünü alıyor. O da oradan alıyor. Bunlarda sıkıntı yok. Kömürlerini alabilecekler. Bu atık suyunun ikisi de atabiliyor olacak. Onda da sıkıntı yok. Bu arada 8 işçimiz kaldı. Dikkatinizi çekeyim. İşçi sınırına takılarak gelişme hızımızı durdurmak zorunda kalacağız. Öyle görünüyor. Bu da buradan bunu üretsin. Bu da buradan bunu üretsin. Sen buradan bunu üret. Şimdi bakın, ilk defa görüyorsunuz. Fark etmediyseniz kamyonlar için yoğun yazıyor. Çünkü bir sürü şeyi bir anda burada şeye koyduk. Koymamızla birlikte tabii doğal olarak bir anda olay duraksadı. Bizim sarımız, işte bu çok kötü oldu. Sarı bandı, taşıma bandımız yok. Harika. Peki yapabilir miyiz? Ona bakalım. Fabrikalarımız neredeydi? Şuradaydı. Yok. Sen değilsin. Sen de değilsin. Biz nereye gitti bakalım. Geldi bu şimdi. Tarla çeşidi. Heh, burada. Elektrikli montaj çıkmış. O üretebiliyor. Bu da üretebiliyor. İyi, güzel. Tamam, sıkıntı yok. Elektrikli 80 watt demek bizim için. Bunları upgrade edebiliyoruz. Zaten şu var. Elektriği yapmak için sarı gerekiyor. Bize sarı yok. Dolayısıyla mecburen şey yapacağız.
Bu manuel yapacağız. Şimdi fabrikaların olduğu yere gidelim. Bunun için bir fabrika dikmemiz gerekecek. Evet. Şöyle. Şuraya bir fabrika konduralım. Pas yapalım. Kopyala. Kopyaladık. Şuraya bir şöyle. Buna diyeceğiz ki sen bize şundan üret. Tamam. Sen bunu üretme. Evet. Bunun şu anda yine kamyonlar getiriyor olacak. Bu şurası yok olduğunda biz bu tesisi de başka yere taşıyıp burayı daha çok fabrikalarına haline getireceğiz. Diyeceksiniz niye? Şunun için buradaki fabrikalar görüyorsunuz malzeme istiyorlar. Bu malzemeleri böyle nasıl diyeyim yedekli çalışma açısından depolara koyup depolardan vermek lazım ki daha etkili olacak o zaman. Şimdi şu inşaat malzemesi gelirse, yani gelmek zorunda, yoksa elektrik fabrikaları da yapamıyoruz. Taşıma bantlarını da yapamıyoruz. 7 tane de adamımız kaldı. Harika. Bunun içinde şöyle bir olay var. Fener gibi bir şey dikiyorsun. Onlar adam getirecek gemi çağırıyorlar ama o deniz feneri. Tamam ya, tamam, çok güzel. Buna bari izin veriyor. İyi bir şey oldu bizim için. Deniz fenerini şöyle dikelim. Bakın bakır istiyor bu arkadaş. Bakır istiyor da bizim bu inşaat malzemesi çok feci azaldı. Buna bir şey dedirtebiliyor muyuz? O da bir kişi. Aman Allah'ım, 3 kişimiz kaldı boşta. Korkunç bir adam sıkıntısı yaşıyoruz şu anda. Evet, araştırmamız bitti. Onu da halletmemiz lazım.
Şimdi biz hatırlarsanız şeyleri göstermiştim. Yani neyse işte ilerledikçe oraya yaklaşıyoruz aslında. Onun için şey yapmaya gerek yok şu anda. Telaş etmeye gerek yok. Hah, yakıt istasyonu. Bunu hemen araştırın. Bu canımızı okuyor şu olay. Şu kaptanın ofisini de ekleyeyim de. Canımızı okuyor çünkü bu yakıt istasyonunu bulduğumuzda böyle yakıt ihtiyacı olan yerlere de bunlardan dikeceğiz. Yakıta koyacağız. Onlar yakıta gideceğiz diye uğraşmak yerine gelip oradan yakıtlarını dolduracaklar. Bu ekin rotasyonu ne işimize yarıyordu? Ama onu yaparız. Blueprintler de lazım şeyler tabii. Bunu da aradan çıkaralım. Burası bir duraklı koysun. Yani yalnız şu araç yönetimini de ekleyeyim de. Çünkü araç gerçi kapasiteye doldurmamıza daha çok var ama olsun. Üçte birini bitirmişiz neredeyse. Şimdi bizim işi bulmamız lazım. En büyük sıkıntımız o. Bakın bu arkadaş gelmiş. Ben şu ağaç kesmeye gidiyorum. Benzin almaya gelmiş. O belli yani. Evet. Bizim petrol tesislerine geri dönelim. Petrol tesislerimizde hala bunlar yapılacak diye bekliyoruz. Bunlar neymiş dertleri? He, bunlar da tabii, bunlar taşıma bandı ya. Bunlar için sarı üretiminin gelmesi lazım. Üretim seçili değil. Ha, buna ne sıvısı boşaltacağını bilemiyormuş. Onu da söyledik ve bakın boşaltıyor artık. Bunların yani en azından şunun için bir mazereti kalmadı. Bu görüyorsunuz üretiyor. Ama burada sorun var tabii. Yani şu anda sorunu yaşamıyoruz. Çünkü neden yaşamıyoruz? Ona kömürü getiriyorlar vesaire ama bu bizim kamyon gücümüzün düşmesine neden oluyor. Yani şurayı bir an evvel halledersek iyi olacak. Lakin burası için de burası lazım. Gidelim bakalım burada sıkıntı var mı? Doka benziyor. Duman tutuyor çünkü. Evet, çok güzel. 4 tane üretecek şimdi.
Şimdi bunu merakla bekliyorum, üretimin tamamlanmasını. Burada da benzer şeyler olacak. Ah, yeni mülteciler yaşasın. Kaç kişi gelmiş? Sadece adam da gelmemiş. İşte deniz feneri bu işe yarıyor. 14 adam gelmiş. Ayrıca onlarla birlikte şu ürünlerden bu kadar taneler gelmiş. İyi yani. Şimdi burada 17 işçi gelince, yani yaklaşık 14 kişi geldi demiş değil mi? Yaşam alanımız da böyle azalıyor. Bunlar gelmeye biraz daha devam edecekler. Zaten etmezse yandık. İş gücü olmadığı için bizim gelişim durur. Onun için onlara yeni yaşam alanı açacağız az sonra. Evet. Sen ürettin mi bakayım? Evet. İnşaat malzemesi üretmiş. Güzel. Harika. İnşaat malzememiz de üretilmeye başlandı. Dolayısıyla burayı yapabilecekler. Hatta bunu yapmışlar gördüğünüz gibi. Ama keşke önce şunu yapsaydınız. Bir tane eksiği kalmış. Yıldız teslimat yapacak değil de beklemeyelim. Nasıl 0,1 harcıyor? Tamam, süper. Şimdi bunun kömürü geliyor. Burada sorun yok. Güzel. Peki burası kömür istiyor mu? İstiyor. Ona da geliyor. Tamam, şimdi kömür olayını hallettik. Bunun benzin olayı var. Benzin vereceğiz yani. Ve şöyle bir dakika, öyle değil, öyle değil, öyle değil, öyle değil. Şuraya. Oradan geçebilir mi? Hayır. Olmadı, beğenmedim. Bunu ilk bir yana yapalım. Düzeltmek daha kolay. Şöyle ve şöyle.
Şimdi burada bunun yakıtını da göndermiş oluyoruz. Yani burada bakın kauçuk üretimi başladı zaten. Bu binanın yapılması lazım. Kauçuk al ve seni yapsınlar. Tamam. Şimdi bakın kendi dizelimizi ürettik. Hatta elimizde kalan 290 tane olduğunu düşünürsek 180'ini biz ürettiğimize göre 110 tane falan benzin kalmış. Atıp suya atıyoruz üretildikçe. Onda sorun yok. Buradaki bütün tesisler çalışıyorlar. Ve kauçuk da üretiliyor. Şu depo biterse ürettiklerimizi de depolayabileceğiz. Kauçuk gerektiğinde ki gerekecek. Bizim depomuzdan verebilir hale geleceğiz. Yani ilk petrol tesisimizi hemen hemen kurmuş olduk. Bu buraya geldiğini aldı da verdi. Petrol getirdi herhalde. Çok güzel. Kes o ağacı oradan, aferin sana. Şuralar açılsın azıcık. Tamam, çok güzel. Bu da dizeli veriyor. Bakın oralardan geçtiğini görebilirsiniz. Şimdi buranın bir dakika buraya, ha, tamam. Dizel kömürü de geliyor. Tamam, girişlerde sıkıntı yok. Kauçuğumuz da pis suyumuz çıkıyor. O da güzel. Onda da sıkıntı yok. Ürettiğimizde depoya koyuyoruz. O da güzel. Onda da sıkıntı yok. Yani şu anda evet. Şuna diyeceğiz ki sana arabayla kauçuk getirmesinler. Sen banttan al. Bunu yaptık. Böylece stoklardaki kauçuğu getirip buraya koyamayacak kamyonlar. Bunu yapmasaydım koşa koşa bunu da dolduracaklardı. Şu bant olayı harika oldu. Onların üretilmesi için gereken sarı inşaat malzemelerini üretiyoruz. O da güzel. Evet, bu bölümü böyle bitirebiliriz artık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.